Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Yılın Starları Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Azime Hanım var. Azime Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz. Kendisi bir dünya starının eşi. Baby Brown nerede? Nerede görebiliriz onu?
Buralarda olması lazım. Sanırım o da röportaj veriyor olabilir şu anda diye tahmin ediyorum.
Evet, gördük ama yoğundu. Birazdan gelir yanımıza. Bu gece yine ödül alacak. Siz ödül gecelerinden ödül gecesine gidiyorsunuz, görüyoruz. Çok yoğunsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Yani aşırı güzel bir duygu. Çok mutluyuz. Enes Bey bizi davet etti. Yine bir ödül törenindeyiz. Teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle Enes Bey'e. Yani mutluyuz.
Nerede yaşıyorsunuz peki?
Almanya'dayız. Almanya'da ikamet ediyoruz.
Çok uzaklardan geldiniz bizler için. Çok teşekkür ederiz. Peki yeni projeler var mı? Bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Evet, yeni projelerimiz var. Şu anda bir çalışmamız oldu. Yakında çıkacak. Emre Altuğ'yla bir çalışmamız oldu. Onu da buradan söylemiş olayım. Şu anda hazırlık durumunda. Bir 2-3 hafta içinde hazır olacak. Ondan sonra daha çok sürprizlerimiz var. Bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. O zamansa başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu gece buraya gelerek bizleri onurlandırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Sizleri ödül almak üzere kırmızı halımızdan uğurluyorum. Daha nice güzel ödül gecelerinde görüşmek dileğiyle diliyorum.
Sağ olun. Görüşürüz.